Merhaba arkadaşlar, BİM'e 24 Temmuz Cuma günü ilk olarak Kumtel Aspiratör gelecek. 129 TL fiyatı, beyaz renkli. Bir diğer Kumtel ürünü cam set üstü ocak, siyah renkli. Geçen haftalarda da gelmişti. 339 TL. Luxell'den Turbo Fırın 40 litre iç hacmi var. Yanında iki tane de tepsi hediyesi, 1800 watt gücünde 249 TL. Fakir'den Türk Kahvesi Makinesi Express olarak geçiyor. Hatta kahve serisi. 4 fincan kapasitesi var. Işıklı sesli uyarı özelliği var. 535 watt gücünde ve 249 TL. Güral Porselen'den güzel bir desen kahvaltı seti 11 parçadan oluşuyor. Toplam 119 lira. Kumtel'den elektrikli barbekü 2200 watt gücünde. Eğer ben balkonumda yapmak istiyorum, dumanla, ızgarayla, mangalla uğraşmayayım derseniz 99 lira 90, 99 lira 90 kuruş. Bir diğer Kumtel ürünü elektrikli tekli ocak arkadaşlar. Bu da 79,90. North Pacific'ten katlanır alüminyum kamp sandalyesi geçen haftalarda da gelmişti. Oldukça geniş ve rahat bir kullanım alanı var, 89,90. Kapaklı deterjanlık geliyor 6 litre 9,95. Fakir'den dik durabilen süpürge, çok güzel renkleri, aynı zamanda böyle mobil olarak da kullanabilirsiniz, 199 lira. Philips'ten erkek bakım seti arkadaşlar. Çok fazla bir başlığı yok. İki tane başlığı var. 99,90. Fakir'den saç kurutma makinesi Frida serisi 2200 watt gücünde güçlü kuvvetli bir makine, 85 TL, difüzör başlığı da yanında hediye. Aprilla haşere öldürücü yaklaşık 2 ay sonra yine geldi, 89,90. Çok amaçlı kutu böyle mermer desenli. Bunun bir de siyah rengi de gelecek 24 Temmuz'da, 17 litre hacminde ve 14,90 fiyatı var. Chefs'ten krep tavası geliyor, 26 santim genişliğinde 22,90. Taşıma sepeti 42 litrelik esnek ve dayanıklı 24,90. Lav'dan tekli baharatlık arkadaşlar 4,5 lira, küçük minik bir ürün. Paşabahçe Generation serisinden büyük kase gelecek 9,95. Bu da Paşabahçe'den ikili kulplu bardak 7,5 lira iki tanesi. Plastik sandalye A101'e gelen sandalyelerle hemen hemen aynı 49,90. Oto Termos 12 volt çakmak gözünden elektriğini alıyor. 24 litre iç hacmi var, 179 lira. Güral Porselen'den 12 parçalık çay seti 49,90. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kromlu banyo organizeri 19,90.
Bellis markasından şık cam kase üçlü olarak satılacak 19.90 kare. Cam kesme tablası farklı model ve desenler olabilir. 13.90 arkadaşlar. Via markasından toprak güveç orta boy 19.90. Ahşap sunum tablasını görüyoruz. Bazı ürünler katalogdan aldık. Çözünürlük biraz kötü. İlerleyen günlerde daha net resimler olacak. Şimdiden kusura bakmayın değerli abonelerimiz. 11.90. Melamin büyük oval kayık tabak 9.95, birçok rengi deseni var. Bir de orta boyu var arkadaşlar. Aynı desenlerde bazıları daha küçük, onlar da 8,5 lira. Dertsiz masa örtüsü 140'a 180 santim ölçülerinde 12.90. Dekoratif cam kase 30 santim genişliği var. 3 farklı modelde 16.90. Nature Love'dan bambu altlıklı porselen tuzluk seti 19.90. Nature Love'dan Newborn porselen kupa 4 farklı deseni var 13.90. Bellis markasından 3 parçalık kahve sunum seti. Bu da 29.90 arkadaşlar. Tepsisi, bardağı, bir de fincanı herhalde. Nature Love'dan ikili bambu tabaklı fincan. Bu da 23.90, üzerinde kafe damgalı. Outdoor ip testere, bunu çok merak ediyorum. Herhalde alacağım arkadaşlar. 9.95. Dynamic markasından nostaljik ışıldak 59.90. North Pacific'ten çok fonksiyonlu kampçı saati. Bu da çok hoşuma gitti. Çakmak taşı var, pusulası var. Birçok özelliği var arkadaşlar. Düdüğü var hatta kaybolmalara karşı. 39.90. Askılı karabina geçen haftalarda gelmişti. Pantolona veya çantaya asıyorsunuz. Sağlam bir ürün 5.90. North Pacific'ten çok fonksiyonlu el aleti. Yani çok amaçlı böyle bıçak, çakı ama birçok özelliği var. Pense olabiliyor, çakı oluyor, tornavida oluyor. 59.90. Prover'den alevli kancalı kamp lambası 39.90. 3 farklı modeli var. Şönil seccade 70'e 110 santim ebatlarında 9.95. Peluş kapı önü ağırlığı, bunu kapının önüne koyuyorsunuz. Kapanmıyor ceyranda 39.90. Kadife çizgili havlu 70'e 130 santim ebatlarında 19.93, farklı rengi var. Oyuncak mutfak ve tamir seti, hangisini isterseniz kız çocuklar ve erkek çocuklar için 34.90. Barbie oyuncak karton ev 39.90, karton olmasına rağmen birazcık pahalı gibi geldi bana.
Dede markasından papatyalı bultak oyuncak el zihin el göz koordinasyonları için 19.90. Mini blok hayvanlar 5.95. Nature Love'dan minik dekoratif mandallar onlu şekilde satılacak 3.95. Oyuncak temizlik seti de geliyor arkadaşlar. 14.90 fırçası, kovası, böyle minik viledası. Hobi masası, bu da gerçekten güzel bir ürün. Yanlarına kalem koyabiliyorsunuz veya yemek yemek için ya da tablet koyma yeri de var. 14.90 çocuklar için özellikle. Oyuncak su atıcısı, bunun normalde gelecek olan modelinde ortalarda 2-3 tane şerit var arkadaşlar. 14.90 ama aynısı. Kapaklı oyuncak kutusu çocukların sevdiği karakterlerde 14.90. Kral Şakir de yine çocukların sevdiği karakterlerden tuz boyama seti 3.95. Işıklı çocuk terliği 20-27 numara aralığında 17.90, pembe ve lacivert rengi var kız erkek çocuklara. Lisanslı top farklı farklı böyle lisanslar Ben 10, Barbie, Hot Wheels, Spider-Man, LOL Bebek 9.90. Kız çocuklar için taşlı sandalet 24 Temmuz Cuma günü de gelecek BİM mağazalarına, altın ve gümüş rengi var 21.90 çifti. Pullu elbise de yine yaklaşık 2 ay sonra geliyor 24.90 arkadaşlar. Çantalı jile elbise 2-7 yaş yine bayram öncesinde çocuklar için güzel bir ürün 19.90. Tül etekli elbise de gelecek 3-5 yaş aralığında unicorn detaylı 16.90. Baskılı polo yaka erkek çocuklar için tişört arkadaşlar 5-10 yaş aralığında çocuklara uygun 10.90. Tüllü etek de var. Bu da 4-7 yaş arası kız çocukları için 9.90. Çocuklar için kol saati 5 farklı rengi var 19.90. Pullu çanta arkadaşlar her bir ürün 14.90, pembe ve pudra rengi var. Taşlı kadın çocuk şapkası arkadaşlar 2-3 farklı rengi mevcut ve fiyatı 19.90. Güneş gözlüğü çocuklar için geçen haftalarda, hatta geçen sene de gelmişti. 13.90, birçok seçeneği var. Erkekler için baskılı atlet 9.95, gri ve siyah renkleri var çeşit olarak. Erkekler için bir de trend şapka var arkadaşlar. Bu da geçen haftalarda yine BİM mağazalarına gelmişti. Güzel bir ürün. Güneşten ciddi şekilde koruyor ve desen olarak da bence gayet iyi. Diğer AVM mağazalarındaki böyle markalı giyim raflarına göre fiyatı da bence uygun. 19.90. Erkekler için şort arkadaşlar. Bunda da koyu gri ve siyah renk seçeneğini görebiliyoruz. 17.90.
Hanımefendiler için de BİM mağazaları 24 Temmuz'da bir şeyler getiriyor. Atlet şort pijama takımı, birçok farklı desenler, renkler var. Hangisini beğenirseniz 19.90. Parmak arası terlik kadın ve erkekler için değişiyor. Gezer markası değil tabi, 9.95. Erkek terliği arkadaşlar, bu da 19.90, 40-44 numara aralığında mevcut. Toka seti, bu da arkadaşlar kız çocuklar için çanta gibi, içinde birden fazla böyle tokalar var, farklı farklı, 13.90. Ve arkadaşlar BİM 24 Temmuz Cuma günkü aktüel ürünlerin katalog videomuzdaki son ürünü Piccolo Mondi çek bırak arazi aracı. 3 farklı renk var. Kırmızı, mavi, turuncu olmak üzere. Bunların da her birinin fiyatı metaldir bu arada bunlar. Her birinin fiyatı 19.90.